Günü Kupası koşusunu Grup bir e, Ahmet Çelik'le start alan Köçek isimli safkan kazandı. Sevgili Ahmet, geçen sene sen kazanmıştın. E, bugün de sen kazandın.
Evet, çok mutluyum. Başta Uğur Rüzgar Çelik ve Yağmur Çelik'in annesi olmak üzere, benim eşim ve annem olmak üzere e, tüm annelerin anneler gününü kutlar. Bu yarışı da bütün annelere armağan ediyorum. E, mutlu e, mutluluk verici bir yarıştı. E, iyi e, stilimize yakın atlar da vardı aynı stilde. Bizim at daha iyi çıkış yaptı. E, at da bugün maşallahı vardı, çok iyiydi. Çok iyi hazırlamışlar, öyle getirmişler. Düzlükte de gelen atlara zaten direndi. Daha da gücü vardı. At geldikçe bugün galiba hiç bırakmayacaktı. Çünkü bayağı bir güçlüydü. Altımda hissediyordum.
E, Ahmet, startla birlikte öne doğru çok teşvik ettin. E, ve de önce e, birinci rakibini sonra ikinci rakibini egale ettin. Yani bu at senin için nasıl bir, bir anlam ifade ediyor?
Ya zaten sahibi Mehmet Yılmazoğlu. Atın stilini e, öyle belirlemişler. Bu at önde gittiği yarışlar daha başarılı. Onlar da ısrarla önde gitmemi istediler. E, at da tabii ki buna yatkın olduğu için bu iste, isteğe e, bizim için daha kolay oldu. Süratli, ayağına uygun. Verdikleri şeye uyduk, taktiğe yani uyduk. E, öyle de kazandı.
Tebrik ederim.
Sağ ol, teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler, tebrikler.
Değerli izleyenler, İstanbul'da günün yedinci koşusu olarak gerçekleştirilen Grup bir Anneler Günü koşusunu Sayın Mehmet Garip Yılmazoğlu'nun sahibi olduğu dokuz numaralı Köçek, jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı. Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Gülnur Gülerce, kazanan kısrağın sahibi adına Sayın Hasan Gül'e kupasını takdim ediyorlar. Sayın Gülnur Gülerce, kazanan kısrağın sahibi adına Sayın Hasan Gül'e kupasını takdim ettiler. Sayın Nefise Güven, kazanan kısrağın antrenörü Sayın Burak Şandan'a plaketini takdim edecekler. Sayın Şeyda Kaya, kazanan kısrağın jokeyi Ahmet Çelik'e plaketini takdim edecekler. Değerli izleyenler, Grup bir Anneler Günü koşusu galibi dokuz numaralı Köçek ve jokeyi Ahmet Çelik. Anneler Günü koşusu kupa töreniyle huzurlarınızdaydık. Teşekkür ederiz.